Doktor bey, bizim aslında bir sorunumuz yok ya. Yani rahat yaşamak lazım yani. Ben birazcık böyle biraz spor meraklısı olduğum için yani. Hatun da kaldıramıyor bunu. Değil mi?
Doktor bey hiç öyle olur mu sizce? Ben mesela atıyorum bana diyor ki oradan diyor iple diyor bağlayacaklar seni belinden diyor. Ondan sonradan aşağı sarkıtacaklar diyor. Koskoca dağ ya.
Hayatım ne var bunda ya? Bir iple sarkıtamıyorsun sen de ya.
Ay jumpy bungee.
Yaşlı adamlar atlıyor yavrucuğum.
Hayır
80 yaşında adamlar atlıyor. Sen mi atlayamıyorsun be?
jumpy bungee sevmek zorunda mıyım?
Jumpy bungee değil o hayatım. Bungee jumping.
Ay her neyse. Şimdi ben bak görüyorsunuz değil mi doktor bey?
Alo, ben varım. Ya.
Yani ben şimdi jumpy bungee yapamadım diye sürekli başka şeylerle ilgileniyor.
Alo ha. Ha sen konuş, sen konuş, devam et.
Yani bir şeyde duramıyor.
Oğlum geleceğiz ya işte. Tamam şimdi şeydeyiz.
Sürekli değişik bir şey arıyor.
Yok işim var şu an, kapat.
Bir gittiği mekanı bir daha beğenmiyor. Hayır ben jumpy bungee yapamadım diye bulaşıklarımı yıkayamayacağım. Heyecan mı yaratamayacağım evimde?
Bungee jumping'i ben eski hatunlarla yapıyordum. Onlar böyle bana tutunuyorlardı, atlıyorduk böyle, oh ne güzel. Bu kadar zor bir şey olmasa gerek. Ben gezmek de istiyorum böyle ya. Gitmek istiyorum şehir dışına, mehir dışına, hatta yurt dışına falan. Bir türlü hatunumuzu evden çıkaramıyoruz ya. Sürekli geçmişte yaşadığı bir olayı hatırlayıp bana onu anlatıp duruyor. Ya kendimi flashback'in içinde zannediyorum ya. Flashback'in içinde buluyorum kendimi ya. Bu hatunla şey, duyuyor ama yanımda. Ya Allah aşkına ya.
Görüyorsunuz değil mi doktor bey? Benim anılarımı, bizim güzel aşk anılarımızı nasıl hafife aldığını.
Ya bir yere bak doktor bey, şimdi sorun nedir biliyor musunuz? Bakın ben her şeyi anlarım da. Kardeşim. Bak her şeyi anlarım da biz yurt dışına Floransa'ya tatile gideceğiz derken bak aileyi beraber getirmek nedir ya? Ben senin anneni mi çekeceğim aynı tatilde ya?
İşte bak kendi ağzıyla söyledi, görüyorsunuz değil mi?
Böyle önüne engel gibi çıkacaklar böyle ya. Böyle bir şey var mı?
Çok üzülüyorum.
Arkadaş ben bu işi biz şey çekeceğiz yani.
Bir insan aileye değer verecek. Bir insan.
Ya biz vermiyor muyuz yavrucuğum aileye değer? Ama sen de elin yani, sen de romantik bir Floransa tatili yapacağız anasını satayım.
Doktor bey ben bunu nikah masasına oturtana kadar neler çektim biliyor musun?
Sen gidiyorsun İtalya tatiline. Sen gidiyorsun Sen İtalya tatiline gidiyorsun. Çiğ köfteci babanı çağırıyorsun. Ben ne yapayım ki orada çiğ köfte mi yoğuracak bize İtalya?
Ay ne var adam çiğ köfteci diye yanımızda olmasın mı? İtalya pizzasını görüp kendini böyle geliştirmesin mi?
Başlarım ya. Gliko.
Yiyecek içecek işletmesi alanında.
Ya bana bunu birisi anlatsın. Siz değilse başka birisi anlatsın. İsterseniz başka doktoru çağırayım. Hani siz anlatamıyorsanız belki anlatamazsınız.
Yani.
Yapamazsınız. Ya siz niye konuşmuyorsunuz ya? Hep biz konuşuyoruz. Biraz siz konuşun. Sizin ilişkileriniz nasıl? Dinliyoruz sizi tabii.
Bakın işte ya. Her şey tersinden yani.
Tabii.
Bu kulağı buradan tutuyor.
Ha, bir dakika, bir dakika. Alo, alo. Gitmek istiyorum mesela.
Birazdan size işinizi de öğretecek.
Maça gideceğim tamam mı? Ya sürekli beni zorluyor ya. Eve geliyorum böyle ben eşyalarımı yıkamamış. Orada eşyanın biri orada biri burada. Kilodu bulamıyorum. Ya doktor bey ya.
Onların bir anısı var.
Allah Allah.
Mesela o bluzu giydiği o köşede biz güzel bir şey yaşamışız. Ben onu oradan alıp da çamaşır makinesine atmak istemiyorum.
Ne yaşamışız kızım?
Anlatabiliyor muyum?
Allah'ım ya bak gördün mü yine flashback ya. Bu kızla ne zaman yaşasam kendimi Lost dizisinde hissediyorum. Flashbacklerden artık flash forward'lere geçti bak, geleceği de şey yapmaya başladı. Hayranım yani bu özelliğine hayatım. Gerçekten bir anı hiç unutmuyorsun.
Yani.
Yani böyle enstantane şeklinde bu hatunu var ya, kriminal işlerinde kullanabilirsiniz.
Ama ben
Cinayet işlerinde falan kullanabilirsiniz. Çok güzel size anı böyle çizer böyle çünkü hatırlıyor. Abi fil gibi ya. Fil ya.
hep işin dalgasında.
Fil eşittir.
Aynen.
Nasıl bir iştir ben anlamıyorum ya.
Hayır yani çok alındım.
Ha bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sen niye burada farklı duruyorsun?
Alındım.
Şöyle dursa senin böyle durman lazım. Sen yengeç burcusun.
Ha pardon.
<laughs> Allah Allah ya.
Evet.
Yengeçli bir kardeşim. Doktor bey.
Türkan Şoray.
Anlatamıyoruz yani. Ben vallahi çok sıkıldım, gidip bungee jumping yapacağım.
Hepsi.
Ay.
Haftada bir kere yapmazsa rahat edemiyor.
Arabaların üstünden mi atlayayım, ne yapayım, bir macera bulmam lazım. İşim var benim.
Hayır.
Baksana orada demin gördüm. Bize böyle bir biraz kurabiye getirsene böyle çay falanla beraber. Ama yok, çay getirme. Kahve getir. Kahve içeriz değil mi? Kahve getir. Çay getirsen çay, açık çay. Ada çayı var mı? Ihlamurla kurabiye güzel gider. Börek var mı? Çay getirsen. Doktor bey. Vallahi bizim aslında aramız bazen çok iyi ama çok kötü ilişkimiz ya. Bizim ilişkimiz sence iyi mi kötü mü hayat? Ben karar veremedim ya. Eve geliyorduk şimdi. Ben böyle kahve yapıyor, yemek yapıyor bana falan, bir kahve yapıyor falan. İyi. Ama sonra mesela yatacağız. Ya kötü ya. Ama sonra kalkıyorum sabah iyi. Ne bileyim.
Boş ver, relax ol birazcık ya.
Ay ben vallahi bıktım bunun rahat hallerinden, yemin ediyorum ya.
<laughs>
Bıktım derken aslında çok seviyorum. Rahat böyle bana rahat birisi lazım ama bıktım, bıktım vallahi bıktım derken aslında seviyorum. Ama bıktım da. Hani seviyorum bıktım, seviyorum bıktım.
Biraz kararsızız.
Yani biz buraya niye geldik ya?
<laughs> Var. Hayır şimdi Floransa'ya gidecektik romantik tatil yapmaya. Sonra dedi ki birazcık kararsız kaldı.
Ne dedik?
Kendisi birazcık kararsız ya, bir onu bir onu diyor. Sonra ben dedim ki o zaman dedim hani biz terapiste gidecektik.
Allah Allah.
Floransa'yı gezemedik bari dedim gezmeye terapiste gidelim. Hani enteresan oluyor.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben mi kararsızım ya? Ya bu çok şanslı ya. Yemin ediyorum var ya, yine uçak bileti kazanmış. Anlamıyorum, sen bu kadar nasıl şanslısın ya? Lucky, lucky.
Bilet kazandım.
Bilet kazanmış ha.
<laughs> Tam istediğim yere.
Vallahi ya bu var ya, bunun şansı yüzünden biz var ya lotoyu kaç kere tutturduk da böyle evde bir sürü, neyse anlatmayayım orasını ya.
Evet.
Bu bilmez. Ya sen de her şey evet deme ya. Bir şeyde de farklı fikir söyle. Bir hayır de sonra evet de. Bir benden örnek alamadın ya. 10 senedir ilişkimiz var vallahi. Hiç örnek alamadı doktor bey. Ve aramızda bazı, bir dakika, aramızda sıkıntılar.
Benim için fark etmez. Gezecek bir yer olsun, anlatabiliyor muyum? <laughs>
Ama bak aramızda sıkıntılar var. Doktora tabii ki gelmeyiz. Ne demek burada ne işimiz var ya? Ya bunu niye söylüyorsun bana yani? Biz tabii ki doktora geleceğiz. Olayları çözeceğiz.
Ama bunu sen söyledin değil mi? <laughs> Neyse ya boşver.
Hayır öyle bir şey yok ya. Doktora geleceğiz ki çözeceğiz olayları da. Ben şunu anlamıyorum. Bizim doktorda ne işimiz var ya?
Ha. Ha. Çok eğlenceli biliyor musunuz?
De.
Ya böyle bir saniye sonra unutuyor falan böyle bir önceki söylediğini.
Doktorda ne işimiz var anlamadım yani. Allah Allah.
Ben eğlenceli şeyleri çok seviyorum ya.
Ben mi unutuyorum?
Ya işte o yüzden evlendim.
Ben unutmuyorum ya.
<laughs>
Hayır. Bakın doktor bey, olayları çok iyi bilirsiniz aslında da. Ben sizin de pek anladığınızı zannetmiyorum ama hani siz bu işi bilirsiniz bakın. Ama diyorum doktorlar anlamıyor. Ben sizin de anladığınızı pek düşünmüyorum.
Biz beraber çok mutluyuz çünkü o da çok sıkılıyor biliyor musunuz? Ben de çok sıkılıyorum.
Kim sıkılıyor? Bir dakika ya. Neyden sıkılıyor? Ben hayatı çok seviyorum yaşamayı falan. Gidiyorum, spor yapıyorum, arabaya biniyorum, geziyorum, doğada avcılık yapıyorum.
Ben de çok seviyorum. Evet çok geziyoruz.
Yüzüyorum falan böyle, anladın mı?
<laughs>
Yani her türlü şeyim.
Ama demin sıkıldım Dedin ya buradan hani.
Ama Nerede sıkıldım ya?
Hani buradan sıkıldın ya, ben de çok sıkıldım.
Hayır çok eğlenceli. Bak doktor bey bakıyor böyle hiç konuşmuyor.
Hayır, yeni bir yer gezelim artık.
Böyle mal gibi bakıyor bize, konuşmuyor hiç, böyle bizi dinliyor sadece monolog.
Hayır tamam yani
Ne güzel canım benim. Oo baksana mülayim suratı. Hiçbir şey demiyor adam. Yazık adama ya. Baksana şuna, sakalı makalı ağarmış yani. Geri zekalı. Ha şey doktor bey çok iyisin, size bir çikolata getireceğim bir dahaki sefere.
Ay. Ocağın altını kapattık mı biz?
Ocağın altını mı?
Ha.
Ocağın çıkarken mi evden? Kapatmadın mı?
Evet.
Ya sana kapat dedim ya.
Sen mi dedin ya? Ben sana kapat dedim ya.
Kapat dedin. Evet kapat dedin ya sen bana.
Ha, kapattın mı?
E ne kapat? Bana kapat dedim diyorsun bir de. Lan sen bana dedin kapat dedin diye.
Neyse ya, boş ver.
Kapat diye.
Zaten taşınmayı düşünüyorduk.
Allah Allah. İşte hep bu sorunlar aramızdaki bunlar işte çözemiyoruz.
<laughs>
Çok rahat ya. Bir orada bir burada.
Ama bizim hiç sorunumuz yok.
Ya biz niye buradayız ben onu da anlamadım. Aslında biz çok güzel anlaşıyoruz. Niye burada olduğumuzu ben zaten çözemedim.
<laughs> Geziyoruz ya her gün. Çok memnun oldum.
Doktor bey de var ya kesin karısından ayrı, bak hiç konuşmuyor. Kesin şey yapmış.
<laughs> Valla.
Heh. Doktor bey siz de çok güzel görünüyorsunuz ya. Bence biraz da siz hayat hikayenizi anlatın. Biz sizi dinleyelim. Bu doktor bey tam bir pezevenk ya. Şey işte yani.
Neyse hadi gezmeye başka yere gidelim.
Heh.
Hadi.
Hadi gidelim ya, çıktı burası be.
Sıkıldık sıkıldık.
Hadi, sen ne kadar ne kadar.
Hadi gidelim.
Doktor bey. Slow motion'da şu gözlüğü çıkarmam lazım. Lütfen kameralar çeksin beni. Çekiyorsunuz değil mi? Evet, gözlüğü çıkaracağım slow motion'da. İlişkimizde tabii bazı sorunlar var ama eğer tipimiz düzgün olursa, aynanız da çok güzelmiş doktor bey. Tipimiz güzel olursa bence bu sorunları çözeriz. Buraya geldim ama hani hatun içi rahatlasın diye. Ben biliyorum sorunun sebebini ya. Çünkü işin içinde ben varsam bir kere sorunları da ben çözerim.
Kendini bir halt sanıyor doktor bey.
Ben zaten haltım. Ben var ya analardan babalardan haltım lan ben.
Bir dakika dur güleyim.
Lafa bak.
Tek ortak yönümüz yemek. Güzel yemek yaptığım zaman, çünkü güzel yemek yapmayı seviyorum biliyor musunuz? Yemeği de çok severim.
Ha.
O yüzden kendisini padişah gibi hissediyor ve bir süre onun etkileri devam ediyor.
Bize.
Padişahlık yapıyor.
Bırak bunları. Her gün geliyor böyle sevdiğim diyor, boynuma sarıl. Ben biraz böyle romantizm istemiyorum ya. Sürekli böyle bir soft soft line ya. Değişik ol mesela. Aldat beni ya. Ben bunu isterim yani mesela ama yok ya bir dakika ben aldatılamam. Hayır asla. Ben aldatılamam ki doktor bey. Aldatılamam. Ben aldatırım. <laughs> Bu bana ne yaptı ya? Ne yaptı bu bana?
Hayır,
Hani böyle birazcık çevirseydin daha iyi olurdu sanki. Replay güzelmiş ya. Değil mi? Cansan ne diyorsun? Şey karıcığım.
kendini artist sanmaya başladı. Her zaman yap.
Hocam bu hareket birazcık şey. Neyse.
Birazcık daha benle ilgili konuşalım istersen.
Ha.
Sen de benle ilgili problemlerini dile getir. Hazırım.
Efendim? Ben varken sana laf düşer mi? Ben varım ulan burada. Önce baba. Baba ben yani, önce ben. Adım şey Kemal. Kemal Tanlı varken başka birinin lafı olur mu? Bizim ismimiz geçecek. Ayrıca sen niye burada böyle şey oturuyorsun? Ben biraz daha böyle oturmalıyım ya. Ben ya. Şimdi doktor bey bakın.
Kompleksli kompleks.
Şimdi beni günlerce hep arayanlar oluyor. Hayranlarım var. İçlerinde kızlar da olduğu için.
Bu birazcık böyle kıskanıyor tabii. Ben böyle gözlüğümü slow'da takıyorum. Slow'da takınca hemen etkiliyorum bu hatun ama şimdi bunları size tabii söylemez o. Sanır ki hep aramızda soru. Aslında ben bir gözlüğü böyle yaptım mı çok güzel görünüyorum evrende mesela.
Aslında yatak odası iyi de. Aslında yatak odası iyi de.
Evrende herkes bana bakıyor.
Çünkü aslında yatak odası iyi.
<laughs> Çünkü ben varım ya. Ben Kemal Tanlı. Tabii ki ben liderim. Liderliğimi kıskanıyor. Batı bizi kıskanıyor. Hatun bizi kıskanıyor. Şimdi biz tabii her türlü yol yaptık, köprü yaptık evde. Eve girin. Yollar var, asfalt köprüler var. 15 senede çok hizmet yaptık ama hatunu beğendiremedik. Yani ben yeni bir seçim olduğu zaman artık reklamımı evde daha yapıyorum yani. Böyle gözlüğü takıyorum. Afişleri asıyorum duvarlara, benim aşkım bana direkt oy veriyor. Ama önemli olan onun hücrelerinin de bana oy vermesi. Ben onu sağlamaya çalışıyorum. Şimdi bakın. Son bir şey yapacağım ve ondan sonra gideceğim doktor bey. Slow motion'da gözlüğümü çıkaracağım ve size bir selam çakacağım. Evrende lütfen beni izlesin. Ah, Kemal Tanlı. Hadi gidiyoruz.
Ben de inatçıyım ya, gitmiyorum. Hadi gelsene.
Hadi gel.
Gelsene de.
Gelsene. Gelsene gel. Gel gel. <laughs> Çekmeyin arkadaşlar, çekmeyin. Gel gidiyoruz, gidiyoruz, gideceğiz, gel. Çekmeyin.
Gitmeyeceğim.
Arkadaşlar çekmeyin. Gel gel, çekmeyin.
Gitmeyeceğim.
Arkadaş gel dedim sana, gel gidiyor gideceğiz.
Gitmeyeceğim.
Doktor bey lütfen. Çekmeyin beni, beni çekmeyin. Hadi gel.